Hatay Antakya T O B B Anadolu İmam Hatip Lisesi Spor Kulübü çalışmalara devam ediyor. Sporcularımız şu an beş kilometre koşuyu bitirdiler. Harikasınız gençler, devam. Harikasınız. Evet arkadaşlar, arabanın önüne kadar. Bitirdikten sonra biraz yürüyelim. Evet gençler, suylarınızı alabilirsiniz. Suylarınızı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, suylarımız yetti değil mi arkadaşlar? Afiyet olsun. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.